Ben sadece eşimi görmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Üzgünüm efendim fakat bu olamaz. Eşiniz daha yeni ameliyattan çıktı. Onu şu anda yoğun bakıma aldık. Ayrıca şu anda zaten bu halinizle onu görmeniz imkansız. Of, peki şu an ne yapmamız gerekiyor? Yani sizin sadece oturup beklemeniz gerekiyor. Sizin elinizden bir şey gelmez. Of of. Hatta siz yavaştan odanıza gitseniz iyi olacak Justin Bey. Birazdan ilaç saatiniz gelecek. Peki. Bir şey olursa bana haberdar edersin Luka, olur mu? Tamam tamam, sen git. Of. Siz de yavaştan odanıza gidebilirsiniz. Tamam tamam, ben de birazdan giderim zaten. Of, ya Vanessa'ya bir şey olursa? O zaman ne yapacağım ben? Umarım bir şey olmaz. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Neredeyim ben böyle ya? Of, gözüme çok fazla ışık geliyor. Hiçbir şey göremiyorum neredeyse. Kim yatırdı beni bu yatağa? Neyse kalkayım bari. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ayaklarıma ne olmuş benim böyle? Çok acıdı. Uf, ayaklarımı kırdım galiba. Aferin sana Minerva. Bir ayaklarını kırmadın kalmıştı. O da oldu. Üf, neyse şu yataktan kalkmadan şunları alsam iyi olacak. Alamıyorum ama boyum yetişmiyor. Of. Üf, şuradan bir tanesini aldım. Şunu da alayım. Of. Ay tamam. Sonunda. Ay, neredeyim ben ya? Hastanede miyim? Bu ne böyle? Perdeleri de kapatmışlar. Hiçbir şey gözükmüyor. Ay, karanlık olmuş zaten. Kurere mi bu yoksa? Kurere uyansana. Uyanmıyor ya. Uf. Aynı o da benim gibi bacaklarını kırmış galiba. Üf. Neyse. Singili bulmam lazım benim bir an önce. Burada boş boş oturamam. Ay. Üf. Şunlarla da yürümek çok zor. Bu perde niye kapalı acaba? Kim var içeride, baksam mı? Yok yok, şimdi başka biri varsa ayıp olur. Ay. Lisa Hanım lütfen bize zorluk çıkarmayın. Şu iğneyi yapabilir miyiz artık? Hayır, ben o iğneyi yaptırmak istemiyorum. Altı üstü kolum kırıldı. O iğneyle kolumun kırılmasına ne alakası var? Kolumuzdaki bazı bakteriler diğerlerine ulaşmasın diye bu iğneyi yapmak zorundayız Lisa Hanım. Lütfen bizi anlayın. Hayır, ben iğne yaptırmak istemiyorum. Özellikle şu iğneye bakar mısınız ya, mor renginde. Yani bizim iğnelerimiz rengarenk oluyor da o yüzden. <laughs> Ama ben iğne yaptırmak falan istemiyorum, tamam mı? Ben 18 yaşından büyüğüm ve bu benim kendi bir kararım. Efendim lütfen zorluk çıkarmayın, şu iğneyi yapalım Allah rızası için. Aa Lisa, sen misin o? Aa Minevra, sen burada mıydın? Evet evet buradaydım, şu az ötedeki yatakta yatıyordum. Ne yapıyorsun sen burada? Hayır benim of yanlışlıkla kolumu kırmışım galiba. Beni de buraya aldılar. Ve şu adam bana zorla iğne yaptırmaya çalışıyor. Aa, Minevra Hanım, sizin ayağa kalkmamanız gerekiyor. Nedenmiş? Çünkü daha bacaklarınız iyileşmedi. Bari şuna oturun. İyi tamam ya.
Tamam, şunları verin bana. Allah'ım ya Rabbim ya. Biriyle değil hepsiyle uğraşıyoruz. Ne dedin sen? Yok yok, bir şey demedim. Şunu verirseniz bana. Heh, tamamdır. Tamam, ben sizi odanıza geri götüreyim. Ya ben odama falan gitmek istemiyorum. Arkadaşımın yanında kalmak istiyorum. Peki madem, ben de tam arkadaşınıza iğne yapıyordum. Hayır, yapmıyordu. Yapıyordum. Yapmanı istemiyorum diyorum. Anlamıyor musun ya? Ya hanımefendi, yapmak zorundayım. Ne yapabilirim ya? Üf, iyi tamam ya, bak bir tane son kez, tamam mı? Başka iğne falan yok. Tamam yok, bir tane iğne yapacağım, o da bu. İyi tamam, yapabilirsiniz. Allah'ıma şükürler olsun. Of bak canımı da acıttın. Ne yapayım, bu biraz acıtıyor. Her neyse, siz birazcık dinlenin, tamam mı? Siz de ayağa kalkmamaya çalışın. Birazdan ikinize de ilaç getireceğim. Ay ayar oldum şu adama. Ay onu bırak da Lisa şimdi. Arkadaşlarımız nerede biliyor musun? Ay hayır, ben hiçbirinin yerini bilmiyorum ya. Buradan kalkamadım bir türlü. Kalkmama da izin vermiyor. Senin bacakların kırılmış. Kendi, kendi başına ayağa kalktın. Ben bile kalkamıyorum yani. Yani ben bir tek Kurere'yi gördüm. O da benim yanımdaki yatakta yatıyordu. Justin falan gördü mü onları? Ay yok, hiç görmedim ya. Biraz önce uyandım. Ay, ben de ben de. Evet, ikinize de ilaçlarınızı getirdim. Ay bir eksik kalsaydım bari. Tövbe estağfurullah. Buyurun Minevra Hanım. Teşekkür ederim. Siz de Lisa Hanım. Bari tatları güzel olsa ya. Çok midemi bulandırıyor benim bu haplar. Üf, benim de. Her neyse ben şöyle koyayım. Bu arada sizi tedavi etmeyi unuttum Minevra Hanım. Hemen şurada bir tedavi edeyim sizi, bir dakika. Ya benim tedaviye ihtiyacım yok işte, altı üstü bacağım kırılmış. Olmaz ya hanımefendi, illa bir tedavi yapmamız gerekiyor. Hayda. Evet, şimdi sizi şuraya koyalım. Siz sonra sahibinizin yanına gidersiniz zaten, tamam mı akıllı kedicikler? Miyav. <laughs> Çok tatlısınız. Ay tamam, hadi bir an önce Justin'in yanına gidelim. Tamam. Burasıydı galiba odası. Evet hadi. Justin burada mısın? Ha? Ömer, Sütlaç, sizin ne işiniz var burada? Size ne olduğunu çok merak ettik. Baksana saat gece 2 oldu ve siz hala partiden dönmediniz. Bu yüzden biz de sizin bir şekilde yolunuzu bulup buraya geldik işte. Başımıza gelenlerden haberdar mısınız? Hayır değiliz. Ve neden hepinizin hastanede yattığınızı da çok merak ediyorum. Oh, öyleyse gelin size anlatayım. Evet, şimdi en başından her şeyi anlatıyorsun, tamam mı? Tamam, anlatıyorum. Biz şimdi okulumda parti yapıyorduk, tamam mı? Oraları biliyoruz zaten. Evet, oraları biliyorsunuz. Sonra bir anda yangın ortaya çıktı. Yangın mı ortaya çıktı? Kim yapmış peki? Bunu biz de bilemiyoruz yani, yabancı birisi gelmiş orayı yakmış. Orası da yangına dönüşmüş yani. Asansörden falan da kaçamadık çünkü orası falan da kilitliydi. Bayağı bir ateş gazıyla uğraştık yani neredeyse. O yüzden de bayağı kötü olduk. Hepimiz hastaneye kaldırıldık. Olay bu. Peki Vanessa nerede? Ve diğerleri? Vanessa. Ne oldu Vanessa'ya? Vanessa'yı ameliyata almışlar. Ne? Nasıl ameliyata almışlar? Peki ikizlere ne olmuş? Of, onlara bir şey olmamış. Yani şu anda Vanessa yoğun bakımda. Sonra bir daha ameliyata sokacaklar. Peki iyileşecek mi? Yani evet, iyileşecek.
Peki bebekler? Maalesef onlar hayatını kaybedecekler. Ne ama nasıl olabilir? Bilmiyorum, ameliyatta yeteri kadar zaman olamazmış. Yani eğer ameliyatı uzun yaparlarsa kan kaybedermiş Vanessa ve böylelikle hem Vanessa ölürmüş hem de çocuklarımız. Ama bu nasıl olabilir? Ben de anlam veremiyorum. Tamam, tam üzülmeye gerek yok yani, bu sonuçta sadece bir ihtimal, tamam mı? Yani çocuklar da iyileşebilir, Vanessa da iyileşebilir. Böyle bir ihtimal var yani. İnşallah dediğin gibi olur Karamel. Evet kesinlikle dediğim gibi olur. Of, Vanessa'nın durumuna çok üzüldüm. Onu görmek istiyorum. Maalesef şu an yoğun bakımda olduğu için bizi oraya sokmuyorlar. Of of, bir başımıza gelmeyen bu kalmıştı zaten. Ya ben sadece annemin yanına gitmek istiyorum. Tamam Darlacığım, fakat birazcık iyileşmen gerekiyor. Annen seni bu halde görmesin, olur mu? Hayır, ben sadece annemin yanına gitmek istiyorum. Hatta kalkacağım şimdi yataktan. Hayır hayır tatlım, kalkma bak. Gerçekten iyileşmen gerekiyor. Benim elimden de başka bir çare gelmez. Ya lütfen birazcık göreyim bari. İyi tamam. Annenin yanına götüreceğim seni. Yaşasın. Tamam, şimdi gidebilir miyiz? Evet gideceğiz fakat yürüyerek gidemezsin. E nasıl gideceğim o zaman? Buradaki sandalyeye oturtacağım seni, olur mu? Of peki madem. Tamam, ben seni şöyle kucağıma alayım. Hoppala, evet. Hatta şu oyuncağı da ister misin? Hayır, ben sadece asamı istiyorum. Asan dediğin şey şu mu? Evet. Al bakalım. Hadi gidelim o zaman annenin yanına. Sweet Hanım, ilk önce şu iğnemizi yapalım. Tamam yapın. Bir dakika, şurada yara bandı var. Şu taraftan yapalım. Evet. Şimdi birazcık beklememiz lazım. Sonra felçlik bir durum var mı yok mu onu göreceğiz. Ay inşallah felç olmam ya. Felç olursam of, çok kötü olur benim için. Olmazsınız inşallah. Anne bak ben geldim. Darla, senin ne işin var burada? Seni çok özledim, o yüzden geldim anne. Yalnız Stella birazcık iyileşmesi gerekmiyor muydu çocuğun? Ay ne yapayım, annem annem diye ısrar etti. Ben de 2 dakika görsün dedim. Ya tamam tamam, sorun yok. İstediği kadar yanında kalabilir. Üzgünüm efendim, fakat kızınızın da iyi dinlenmesi gerekiyor. Sana mı soracağım ben ne zaman dinlenip dinlenmeyeceğimi? Şşt, tamam Darla. Allah'ım ya Rabbim ya, bu hastane beni deli edecek. Annemden bile uzak tutuyorlar beni. Bari odamı şuraya falan koysaydınız. Ama o odada bebekler kalıyor. Yok ben yetişkinim zaten. Allah'ım ya Rabbim, ben neyim, bebek değil miyim? Sen çocuk sayılıyorsun Darlacığım. Tamam Darla, kızmana gerek yok, bak gene bir aradayız. Evet bir aradayız. Peki sen neden ayağa kalkmıyorsun? Çünkü benim birkaç küçük durumum var, o yüzden ayağa kalkmıyorum. Ama birazdan kalkacağım, tamam mı? Tamam. İsterseniz ben kocanıza haber vereyim, o da gelsin görsün sizi, bayağı görmek istiyordu. Aa, tabii tabii çağırın siz onu. Tamam ben çağırıyorum. Ah, ben de sizin kayıtlarınıza bakayım. O zaman durumunuzu öğreniriz. Tamamdır. Evet ben geldim. Hoş geldin baba. Hoş geldin Luka. İyi olmanıza çok sevindim gerçekten. Bir an çok korkmuştum sizin adınıza. Biz iyiyiz baba, merak etme. Gerçekten de çok iyiymişsiniz.
Evet Sweet Hanım, durumunuzun raporları çıktı. Peki son durum nedir? Müjdemi isterim ki sağlık durumunuzda felç kalma gibi bir sorun ortada yok. Yani felç değilsiniz. Ay çok mutlu oldum gerçekten. Ne, bir dakika, felç mi kalacaktın? Orası bu uzun hikaye, boş ver. Baba felç ne demek? Tatlım sen oraları boş ver. Her neyse bak annen iyileşmiş nasıl olsa değil mi? Evet iyileşmiş. Ama senin birazcık uyuman gerekiyor küçük hanım. Ya neden? Daha yeni kavuşmuştum aileme. Merak etme Darla, ben her zaman senin yanında olacağım, tamam mı? Uf tamam. Hadi gel bakalım, ben seni odaya götüreyim, o zaman uyuturum. Ay tamam, Darla yok diye söylemedim Luka ama Justin'in durumu nasıl? Yani diğerleri falan. Onların durumu nasıl? Üf, ben bilmiyorum ki hiçbirinin durumunu. Nasıl bilmiyorsun? Ya sadece Justin'in durumunu biliyorum. O da benim gibi yani iyi. Onun herhangi bir sağlık sıkıntısı yok. Ya diğerleri peki? Ya onların durumu biraz kritik sanırım yani. Ya nasıl kritik olabiliyor? Ya uf ben de bilmiyorum. Ama Vanessa'nın durumu biraz fazla kritikmiş. Bir de fazla kritikmiş. Çüş Luka. Üf, peki şu an Vanessa nerede? Üf, ameliyata almışlar onu. Sonra da yoğun bakıma koymuşlar. Bebekleri doğurdu mu? Hayır daha doğurmadı. Şimdi birazdan ameliyat yapacaklar. O zaman şey yapacaklarmış. Ne yapacaklarmış? Yani Vanessa'yı kurtaracaklarmış. Bebekler? Ameliyatta yeteri kadar zaman olmadığı için ekstra bir zaman tanınmayacağından dolayı bebekler ölecekmiş galiba. Nasıl ölecekmiş bebekler? İkisi birden mi? Evet. Ay Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl olacak ya? Bekleyip göreceğiz. Elimizden başka bir çare gelmez. Umarım öyle olmaz. Umarım. Umarım. Üf. Ay sıkıldım artık şu kitap okumaktan ya. Üf, daha ne kadar sürecek? Ya bilmiyorum kaç saattir buradayız. Üf. Ne gelen var ne giden. Vallahi gerçekten canım çok sıkılmaya başladı. Biz geldik. Sweet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Durumun nasıl, iyi mi? Evet çok iyi. Peki sizlerin? Yani benim de ne olsun bacaklarımı kırmışım. İkisini birden mi? Evet. Benim de sağ kolum kırılmış. Ay çok geçmiş olsun hepinize. Çilekli nerede? Ay, üf, biz de bilmiyoruz ki ya. Biz sadece birbirimizi bulduk o kadar. Ya Allah aşkına şu perdeyi açabilir misiniz artık? Kapkaranlık, hiçbir şey göremiyorum. Aa, bir dakika, bu Çilekli'nin sesi miydi? Evet onun sesiydi. Diğer taraftan gelmiş olmalı. Luka koş git bak hemen. Tamam bakıyorum, siz burada bekleyin. Allah Allah. Çilekli uyandın mı? Şükürler olsun, evet uyandım. Aa, tamam o zaman yürüyebiliyor musun? Gel şöyle. Ah tamam yürüyebiliyorum. İyi o zaman gel. Bakın size kimi getirdim. Çilekli hoş geldin. Hoş buldum. Sizin durumunuz nasıl? Bizim durumumuz gayet iyi. Bizlik bir sıkıntı yok. Peki diğerlerin durumu nasıl? Henüz biz de bilmiyoruz onların durumunun nasıl olduğunu. Ay, umarım herkes iyileşir ya. Çok korkuyorum böyle durumlarda. Üf ben de ya. Neyse umudumuzu yitirmemize gerek yok. Herkes iyileşir. İnşallah. Merhaba ben de geldim. Hoş geldin Justin. Hoş geldin. Hoş buldum. Hadi. Hoş buldum. Hem de etse kedileri getirdim. Ay özlemişim sizleri de.
Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi yapmamız gereken tek şey iyileşip bir an önce bu lanet hastaneden kurtulmak. Kesinlikle. O zaman beklemekten başka çaremiz yok diyorsunuz. Aynen. Madem bekleyelim o zaman biz de. Haydi acele edin, acele edin. Tamam tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor bir anda hepiniz giriş yaptınız odaya? Vanessa'nın yakınları sizlerdiniz değil mi? Evet biziz, ne oldu? Vanessa'ya ameliyat alacağız da bayağı bir kana ihtiyacımız var. Kana mı ihtiyacınız var? Evet, normalde bebeklerin hiçbirini kurtaramayacaktık fakat eğer kan nakledebilirsek bir tanesini kurtarabiliriz. Gerçekten mi? Evet, aranızda 0 RH pozitif kanı olan var mıdır acaba? Benim yok. Benim kanım öyle. Tamam o zaman siz gelin şöyle sedyeye yatın. Ben sizi kan alma kısmına götüreyim, tamam mı? Tamam. Tamam ama bu yeterli değil. Aranızda başka olan var mı? Sweet, senin kanın böyle miydi? Hayır değildi. Benim de değil. Ama Darla'nın kanı öyle. Öyle mi? Evet. Ama Darla daha çocuk. Ben de kan vermek istiyorum. Ama Darla'cığım iğne yapacaklar sana. İğneden korkmaz mısın? Hayır korkmam. Çocuktan alacak mıyız, kan almayacak mıyız? İstiyor musun gerçekten? Evet istiyorum. Tamam o zaman gel bakalım. Hemen seni de şöyle yatıralım sedyeye. Ablanın yanında yat sen, tamam mı? Şunu da koy. Tamam başka var mı? Başka son bir iki kişi daha alabilir miyiz? Uf, benim kanım öyle değil ya. Başka? Benim kanım uyuşuyor. Ben verebilirim kan. Tamam o zaman siz hatta şöyle bir dakika şunları takın. Ben size yürümenize yardımcı olurum. Şöyle. Tamamdır. Evet. Hadi bir an önce ameliyathaneye hazırlamamız lazım. Hadi. Tamamdır. Of iyi bari en azından bir tane de olsa bebeğiniz olacak. Neden bu kadar üzüldün Justin? Çünkü ben birinin doğmasını değil ikisinin de doğmasını istiyordum. Ama ne güzel bak, hiçbiri doğmayacakken en azından bir tanesi doğacak. Olumlu tarafından bakmayı öğrenmelisin. Bence de Justin. Of hiç öyle bakamıyorum ama. Merak etme, her şey geçer. Umarım. Ay apar topar geldik, bir sakin olur musunuz lütfen? Ay sakin falan olamayız Luka, hadi. Tamam tamam geliyoruz, bekleyin. Ay bu katta mı ameliyat olacak Vanessa? Evet evet bu katta. Ay ayaklarım ya çok acıyor. Tamam siz oturun hadi. Öf, tamam ya Luka, oturuyoruz işte. Darla siz iyi misiniz? Evet evet iyiyiz biz. Kan aldılar mı sizden? Aldılar. Canın acıdı mı Darla? Hayır hiç acımadı. Aferin benim kızıma. Doktor hanım son durum nedir? Kanları şu anda aldık. Ameliyatı birazdan başlatacağız. Peki sadece bir tane çocuğum mu kurtulacak? Maalesef. Pekala. Siz burada bekleyin. Hemen ameliyatı bitirip çıkacağız. Pek fazla zamanımız yok. Bir an önce ameliyatı yapmamız gerekiyor. Her neyse ne diyeyim, geçmiş olsun. Hadi ekip gelelim. Hadi başlıyoruz.
Tamam, annenin karnını deldik. Sen şu kan tüpünü tut. Şu iğneyi de alın. Bir an önce bir tane bebeği kurtarabiliriz. Hadi. Tamam efendim, yapıyorum, bir dakika. Evet. Hadi hadi. Tamam. Hadi sene. Tamam efendim, bir dakika. Ya arkadaşım birazcık acele eder misin? Efendim bir sorun var galiba. Ne sorunu? Bir dakika. Of. Bir tane ikiz sanırım. Ya bir tane bebekler sanırım çok fazla ağır. Hayır, ağır değiller. Ameliyattan önce kilo tartımı yapmıştık zaten. Çok fazla ağır olmamaları gerekiyor. Bir de ben deneyeyim, bir dakika. Çekil şuradan. Yeterince zaman kaybettik zaten. Evet ya. Gerçekten ağırmış. Bu küçük aletle çekmemiz imkansız bebeği. Ne yapacağız o zaman? Ölecek mi? Hayır ya, boş bir yere bebeğin ölmesine de izin veremeyiz. Başka bir alet var mı? Hayır, yok. Of, ne yapacağız? Efendim sanırım bebeği çekmekten başka çaremiz yok. Evet, daha büyük bir alet gerekiyor. Şununla çekebiliriz belki. Hatta bir dakika, sen şunu al. Beraber ortaklaşa yapacağız, tamam mı? Böylelikle ikimiz de yapabiliriz. Bir tane bebeği kurtaracağız, tamam mı? Tamam. Hadi 1, 2, 3. Efendim iki tane bebek geldi. Ama bu nasıl oluyor? Sakin olun, bebekleri kurtardık, sevinmemiz gerekiyor. Fakat sonra siz hemen bebekleri küveze koyun, tamam mı? Tamamdır. Hadi. Biz ameliyata devam etmemiz gerekiyor. Annenin hala riskli bir durumu var. Ne oldu? Vanessa iyi mi? Bir şey söylesenize. Üzgünüm ama şu anda açıklama yapamayız.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Aa, hiçbir şey demeden gittiler. Bir dakika ya, ben iki tane bebek mi gördüm yoksa bana mı yanlış geldi? Ay, ben hiçbir şey göremedim valla. Evet ben de gördüm, önümden geçerken iki tane bebek vardı orada.
Anxiety, filling up every space, no privacy.
Evet ya, ben de gördüm. Ama nasıl olabilir?
And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer.
Sadece bir tanesi doğacaktı. Allah Allah. Gariplik mi var yoksa? Ya biz en iyisi şu işi öğrenip gelelim.
No exposure, I just wanna be a loner.
Hadi siktir git. Tamam.
Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home.
Umarım Vanessa iyileşir. İyileşir iyileşir, merak etme.
It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
Efendim sanırım hastayı kaybedeceğiz. Hayır hayır, bunun olmasına izin veremeyiz. Acilen organ nakli yapmalıyız, hadi.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Tamamdır, getirdim. Hadi hadi. Yeni doğmuş iki çocuklarını bu kadar kolay bırakmana izin veremem tatlım. Hadi. Tamamdır, hadi hemen.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Ay, ne oldu? İyileşti mi, ben bakamayacağım. Ben bakıyorum bakalım, bir dakika. Evet. Evet, hastanın durumu iyileşti. Hastayı kurtardık değil mi?
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.
Evet, kurtardık. Oley be, yaşasın.
Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough.
Sanırım hasta bile anladı kurtulduğunu. Baksana ne kadar güzel gülüyor.
I just need to feel like the end's in sight for me.
Evet. Bu tacı gerçekten hak ettin Vanessa.
But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.
Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough.
Durum iyi mi? Evet, durum iyi fakat bunları sonra konuşalım lütfen. İşte yaşasın. Biliyordum böyle olacağını. Ben de. Müjdemizi isteriz Justin. Aa, ne oldu? Siz neden bu kadar fazla sevindiniz? Vanessa iyileşti çünkü. Gerçekten mi? Evet. O zaman biz de size süper bir haber vermeye geldik. Ne haber anne? Bebeklerin durumunu kontrol etmeye gittik. Bir dakika. Bebeklerin durumu derken? Evet, yanlış duymadınız. İki bebek de sapasağlam. Ne, nasıl oldu ama bu? Hemen anlatıyorum. Evet Justin'cim, siz fark etmemişsiniz fakat bebekleriniz yapışık olarak doğmuş. Yapışık olarak mı? Aynen öyle. Böylelikle bir tanesini kurtarırken diğeri de ona yapıştığı için ikisi birlikte gelmiş. Vay canına. Ve böylelikle ikisi birden kurtulmuş oldu. Peki bu durum ciddi mi? Yani yapışkanlık olayı? Hayır be, o kadar ciddi değil. Sadece elleri yapışık. Onlar da küçük bir ameliyatta düzelteceklerini söylediler. Harika bir haber o zaman bu. Yaşasın, şu anda çok mutluyum.